Deli Yürek Kenan İmirzalıoğlu geçtiğimiz hafta sonunda bir radyo programında konuktu. Dinleyenler soruyor, Kenan yanıtlıyordu.
Zeynep ablayla hala birlikteliğiniz devam ediyor mu?
Değiliz Zübeyde. Değiliz ama insanlara çok özel sorular sorma Zübeyde.
Peki idealindeki kız nasıl biriydi?
İç güzelliği dışına yansıyan kadını seviyorum. Yani dişiliğini kaybetmemiş ama güçlü. Sosyal, yaşama sevinci olan, yani bütün iş hayatı, her şeyi falan yerin dibine bile inse bir anda ayaklanıp hayır yani ben tekrar yaşayacağım diyebilecek güçlü bir kadın istiyorum.
Ardından Miroğlu Yusuf'a aynı kulvardaki rakibi Memoli ile ilgili bir soru geldi.
Ben diyorum ki keşke daha çok Memoli, daha çok Kenan İmirzalıoğlu çıksa da bunların arasından iyi olanlar Türk sineması için bir şeyler yapsa.
İkiniz bir projede oynar mısınız? Böyle çok ciddi bir sinema projesi geldi.
Kısmet tabii, neden olmasın?
Evet.
Bırak şimdi. O sırada Ankara'dan arayan bir dinleyici Kenan İmirzalıoğlu'nun adını kullanarak para kazanan birini ortaya çıkarıyordu.
Hayır.
Bu pazar günü Ankara Karşıyaka İş Merkezi'nde davetiyeleri dağıtıldı. Yani ücretli satıldı.
Öyle mi?
Evet, Kenan Mirzaoğlu imzalı, Miroğlu işte imzalı fotoğraf dağıtıyor diye davetiye satıyorlardı.
İlginç ya.
12 milyon lira mı 6 milyon lira mı civarında bir davetiye
Ne?
İlginç ya.
var içeride.
Of.
Siz program yapacakmışsınız.
6 milyon hem de imza yani.
Kim nasıl böyle bir şey yapıyor onu da anlamıyorum. Yani böyle kuralların karşısında, böyle dürüstlüğün karşısında bu kadar sahtekarca programlar yapıp da insanların parasını sömüren bir zihniyeti anlayamıyorum. Yani bunun kanuni bir şekilde şeyi bulunmalı, yani çözümü bulunmalı.
İnsanlar peki nasıl?
Ve son olarak sevdiği müzik tarzını açıklıyordu Miroğlu.
Pek pop dinlemiyorum. Yani kendi öz müziğimizden Türk sanat müziğini ve halk müziğini çok seviyorum.